Sağ ol. O da sağ ol. Atana rahmet.
Adam bizim kömürden dile getiremedi.
Perişanmanın dedi.
Yardım kömürü de dile getirsenize vermirler.
Bunu göz gelmiş taşımıyor burada. Burada var mı?
Belediyenin kömür parası var.
Neye bağlı? Hem kömür verimler sıraya girdi. Ben getirdim adam.
Arkadaş kalkıp adam buraya gelip sağ olsun var olsun. Ezemin oğludur. Özü Erzurumludur. Kars'tan daha çok Karslıdır. Adama basın açıklaması yapacağız. Engin Oymak orada var. Hele bir iki kelime değil ki bakın ne diyeyim
Engin abi, TEDAŞ'la ilgili bir görüşleriniz nasıl?
TEDAŞ'a bir selam söyle Sayın Oymak. Buyurun. Aras EDAŞ mıdır?
Valla buradan Aras EDAŞ yetkililerine sesleniyoruz.
TEDAŞ mıdır?
Biz İstanbul'dan Karsspor taraftarı geldik. Diyoruz ki bunca zaman kesilmeyen elektrikler niye kesiliyor? Biz Karsspor taraftarı olarak Aras EDAŞ'a diyoruz ki Karsspor'un elektriği kesilmez. Hele ne zaman kesilmez? Gece 1'de kesilmez. Bunun hiçbir kanunda yeri yoktur. Haber verilmeden de kesilmez.
Sayın basın, Sayın basın. Ben Karsspor taraftarı olarak bu arkadaşlarımız İstanbul'dan geldi. Aras EDAŞ kendine çeki düzen versin. Yoksa biz bütün Batı'yı buraya yığarız. Herkes ayağını denk alsın. Özellikle bu kulübe kimsenin art niyetli davranmaya hakkı yoktur.
Aynen.
Herkes karşısında bu büyük taraftarı görür.
Karsspor'a zarar veren insanlar bizi karşısında bulacak.
Herkes ayağını denk alsın.
Bu şehrin takımına kimse zarar veremez.
Karsspor sahip sizdeyiz.
Buradan valimize de bir sistemde bulunmak istiyoruz.
Sahibi bizdeyiz.
Sayın Valim, Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım.
Biz bu yolda her şeyi yapmaya hazırız. Yani 20 saatlik yoldan geldik. Yarın bir gün olur 40 saatlik yola bile gidebiliriz. Yani her şeyi göze aldık. Kimse Karsspor'a oyun oynamasın. Biz de oyunları bozarız. Bu kadar.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, özellikle size seslenmek istiyorum. Şu anda kulübün bir başkanı var ve dört dörtlük de başkanlık yapan, Karsspor tarihinde de görülmemiş bir şekilde yapan bir başkan var. Onlara neden destek vermiyorsunuz da köstek oluyorsunuz? Aras EDAŞ, sana sesleniyorum. Neden köstek oluyorsun? Gece saat 1'de gelip TEDAŞ elektriği kesiyorsun. Bunun bir açıklaması olmalı.
Adam gibi adam. 2008'den bu tarafa nerede bu TEDAŞ? Adam gibi adam. Muharrem Başkan. Adam gibi adam. Muharrem Başkan. Muharrem Başkan.
Kars basınına da bir sistemde bulunmak istiyoruz yalnız. Yalnız Kars basınına da bir sistemde bulunmak istiyoruz. Bu olayın üstüne gitmezse biz de burada basını bile tanımayız. Bu olayın üstüne gidilmesi lazım.
Evet.
Olay üstü ve ayrıyeten Bayburt'ta falan bütün diğer takımlarda herkes kendi yerel kanalıyla canlı yayın yapıyor maçın.
Bizler nerede?
Bizim canlı yayın nerede? Maçlarda canlı yayın olmaz değil.
Canlı yayın istemiyoruz. 5 dakika özet bile yok.
Golü bile göremiyoruz. Golü bile göremiyoruz.
Serhat TV de, yöresel TV olan Serhat TV de artık Karsspor'a ilgi göstermesini bekliyoruz. Karsspor'un maçlarını yayınlasınlar.
Şimdi ben biraz uzun konuşacağım.
Sayın Valime sesleniyorum. Sayın Valimizin bundan önceki Karsspor'un yok oluşunu bir emniyet amirimiz, Allah kanı kanı rahmet etsin, Gaffar Okan sayesinde Karsspor ikinciliğe kadar yükseldi. Şimdi bir valinin yapacağı çok şeyler var. Önce validen, belediye başkanımızdan, idari makamlardan destek bekliyoruz. Biz başkanımıza güveniyoruz, takımımıza güveniyoruz, şehirdeki taraftarlara güveniyoruz. Onlar da taraftarlar gibi, başkanımız gibi, sayın vekillerimiz olsun, sayın valimiz olsun, belediye başkanımız olsun. Onlar da az bir şey bize destek versinler. En azından hiçbir şey yapmazlar, statlara gelsinler, orada statlarda bulunsunlar ve oradaki rakiplerin, hakemlerin gözünün önünde bir görüntü olsun ki vekillerimiz geliyor. Bir görüntü olsun ki valimiz burada, belediye başkanımız burada. Oradaki gelen hakem de psikolojik olarak etki altına kalıyor, futbolcu da kalıyor, rakip takım da kalıyor ve kendi takımına da güç veriyorsun. Eğer kendi takımında güç yoksa bu mekanlar orada olduğu zaman, bu makamlar orada yerini aldığı zaman rakip takım ister istemez senin rakibinden daha güçlü olsa da, senin takımından daha güçlü olsa senin takımına o maçı vermek zorunda kalıyor. Çünkü gücü kalmıyor. Tribündeki gücü, protokoldeki gücü gördüğü zaman rakip ister istemez kendisini kaybediyor. Bunlardan en azından tribündeki desteği bekliyoruz. Tribünde bulunsunlar, halk da desin ki bak bugün Ankara'dan vekilimiz gelmiş. Maçı izlemeye biz de gidelim. Vekilimizle beraber maçımızı izleyelim. O stat dolsun taşısın. İnsanlarımız sporu sevsin. Bir memleketin en güzel aynası spordur. Bizim maalesef şehrimizde biz aynamızı yok etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bunu başta elektrik kurumumuz olmak üzere. Karsspor'a, eğer bugün Karsspor'un yıkılması için canla başla mücadele edenler varsa hepsine lanet kesin. Biz ta İstanbul'da 1500 kilometre yol uyku uyumadan gecemizi gündüzümüzü kattık. Asgari çalışıp çalışmadığımız hiç önemli değil. Ne aldığımız ne verdiğimiz hiç önemli değil. Maddi durumlarımız da önemli değil. Oradan buraya kadar kimilerin birilerin sayesinde çıkmış buraya gelmişiz. Onlar da ellerini vicdanına koysunlar. Biz de oradan buraya geliyoruz. Onların imkanı olduğu halde buradan kalkıp stada gitmiyorlar. Ve Ankara'da uçağı altında, her şey altında kalkıp gelmiyorlar.
Kız çocuğuna baksın.
Bugün bu kız çocuğuna baksın.
Gebze'den geliyorsun.
10 yaşındaki kız çocuk İzmit, Kocaeli, Gebze'den geliyor.
Konuşacak bak.
Ben Kocaeli Gebze'den geliyorum ve Ataşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
İsmin ne senin?
Rabia soyadından saydın. Karsspor destekleyelim, utanmayalım. Karsspor Bağ Ligi'nde olsa da yerin dibine girse de o bizim memleketimiz.
Bunu duyup da stada gelmeyenler yerin dibine girsin.
Aynen öyle. Söyle.
Bunu duyup da
Elektriklerini kesmişler. Haberin var mı?
karanlıkta aydınlık doğar.
Desene ben bir gün elektriksiz kaldım mı neler ya, canım sıkılıyordu. Dersime çalışamıyorum diyor.
Bu çocuklar gurbetçi.
Buradan TEDAŞ'a sesleniyorum.
Aras elektrik.
Aras Elektriğe sesleniyorum. Elektriklerimiz verilsin. Ben derslerimi yapamıyorum. Işıksız bir şey öğrenemiyorum. Okuluma gidemiyorum. Bunları demek istiyorum.
Karsspor'u çok seviyoruz.
Başkanı Sayın Battal İlgezdi'ye, Ataşehir Belediye Başkanı Sayın Battal İlgezdi'ye, Ulaşım Müdürü kendisi Karslı Orhan Çerkez abimize, gazeteci Mustafa Küpeli abimize ve Esenyurt Belediye Başkanı Yardımcısı Muzaffer Kara kardeşe çok teşekkür ederiz.
Kim?
İstanbul'dan buraya kadar bizim gelmemize yardımcı oldular. Muharrem Başkan'a destek olmamız için buraya bizi gönderdiler. Hepsi sağ olsun, var olsun. Hepsine teşekkür ederim. Biz Muharrem Yıldız olduğu sürece her zaman Karsspor'un arkasındayız. Eskiden de olduğu gibi, bugün de olduğu gibi. Siyasi parti kim olursa olsun onlar gelip geçici. Bugün belediye hangi parti kazanırsa kazansın sorun değil. Ama hiç kimse bunu bilmesin ki kimse memleketin takımını kazanamaz. Bu memleketin takımı hepimizin takımı. Bu memleketin takımı değil Kars'ta, nerede olursa olsun. Biz bunun antrenmanına da gideriz, maçına da gideriz, gerekirse kampına da gideriz ve gidiyoruz da gitmeye de devam ederiz. Eğer zenginlerimiz, iş adamlarımız sahip çıkmıyorlarsa bizim gibi asgari ücretten çalışanlar, emekli abilerimizden, şu gencecik, ufacık Filiz kardeşimizden utansınlar. Biz gecemizi gündüzümüzü katıyoruz, yollara çıkıyoruz. Onlar da bir zahmet ya şuradan Kars'ta gelsinler, 2 dakika bir maçı seyretsinler. Alkışlamasınlar, biz onların yerine alkışlarız da bağırırız da. Allah'a şükür sesimiz de var. Her zaman da her yerde en büyük Karsspor. Hiçbir zaman da kimse unutmasın. Biz ölmedikçe Karsspor da ölmez. Hepinize çok teşekkür ederim.
Bravo! En büyük Karsspor.
Allah'a emanet olun.
Ve Kars'ın esnafları Karsspor'a destek vermesini istiyoruz. Bugün biz Karsspor için ta Kocaeli Gebze'den geldik ve yaklaşık olarak 400 YTL'lik peynir aldık. Peynir ve kaz eti aldık. Burada onların da ne kadar karlı olduğunu da yani gördük yani. Bütün Karsların Karsspor'a sahip çıkmasını istiyoruz esnafların.
Stata, stata, basınımız stata, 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 basınımız stata, stata, stata.
Kafeler boşalsın.
Köprü altları boşalsın.
İstasyonlar da olsun.
Karssporsun sen, bizim canımız, yeşil ve beyaz, akar kanımız. Le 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 le, le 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 le.
Yavaş yavaş.
Muharrem Başkan, Muharrem Başkan. Galatasaray oldu, Karssporlu oldu, helal olsun sana.
Muharrem Başkan, Muharrem Başkan. Aras Edaş istifa, istifa. Aras Edaş istifa, istifa, istifa. Aras Edaş istifa, istifa. Bayağı bir. Aras Edaş oluyor, her tarafın oynuyor. Aras Edaş oluyor, her tarafın oynuyor. Aras Edaş oluyor, her tarafın oynuyor. Çıkışımız olay, Karatağız bugün. Erzincan'a kolay, Erzincan'a kolay. Çıkışımız olay, çıkışımız olay. Özellikle.
Biz Karsspor'u çok seviyoruz hadi. Bugün inşallah maçımız yener.
Tamam gel.
Yener inşallah maçımız hadi.
Emniyet bize desene. 1, 2, 3, yeşil! Yeşil! Emniyet bize beyaz desene! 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 Emniyet bize beyaz desene! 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 1, 2, 3, yeşil! Yeşil! Trafiği kapatacak çıkmış. Yürüyüşümüz olay, çıkışımız olay. Karşıpar! Karşıpar! Ve bu yol Arka bize beyaz desene! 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 Engin abi! Engin abi! Kaldır! 1, 2, 3, yeşil! Beyaz! Yeşil! Beyaz! Yeşil! Beyaz! Şampiyon! Şampiyon! Oley! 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 Şampiyon! Karsspor! Oley! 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 Şampiyon! Lay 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 lay. Ali, Ali, dediğim şekil sen şampiyon olmasan da bak birinci olmasan da ikincide olacaksın. Sen şampiyon ol. Hadi hadi hadi. Sen şampiyon olmasan da kupaları almasan da Erzincan'a koymasan da seviyorum seni. Hey, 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 hey,
Katmaya geldik. Formanda ter dökmeye geldik. Karsspor seninle ölmeye geldik. Spor.
Evet, bu sevda yedi seni.
Bu sevda yedi beni.
Nasıl bir sevda?
Bu sevda Karsspor sevdası. Ta Paşa Çayır'ın
Haydi çocuklar, haydi bakayım. İyi başlayacaksınız. Top bizde kalacak. Haydi bakalım. Haydi beyler. Haydi bakalım, haydi. Haydi beyler. İyi başlıyorsunuz. Haydi aslanlarım. Haydi bakalım.
Ne kadar iyi geldin. Allah var etsin. Hoş geldin. Nasıl? Köyden
Doktorum işte. Tamam.
Bu sevda kara lastiklerle Karsspor'u izlemekle başladı. Bu sevda gardiyanların zamanında, Şenelerin, Tanerlerin zamanında, Karslı gençlerin Karsspor'da oynadığı zamanda başladı. Karsspor hastalığı. Ta buradan Paşaçayır'a yırtık lastiklerle giderek Maçı izleyerek Karsspor sevdası orada başladı. Ta gurbete taşıdık. Gurbetten de bugüne denk getirmeye çalışıyoruz. Daha da gideceğiz. Yaşımız, ömrümüz yettiği sürece Karsspor neredeyse biz oradayız. İstanbul'dan Karsspor'u izlemeye değil, Avrupa'da da olsa Karsspor'u izlemeye gideceğiz. Gitmeye de devam edeceğiz. Karsspor var oldukça biz Karsspor'un peşindeyiz. Bu sevda bizi yese de Karsspor her zaman gönlümüzde, her zaman yanımızda. Fatura ödemedim. İkinci faturada adam geliyor, ben zilime basıyor, kardeşim faturanı ödememişsin, elektriğini kesiyorum. Akşam 5'te ödeyeceğim diyorum, 5'e kadar. Tamam abi 5'te ödemese yarın erken keseceğim diyor. Yarın erken keseceğim diyor. Adam 5'ten sonra gelip keseceğim demiyor. Böyle bir kanun, böyle bir nizam, böyle bir şey yok ya. Sen kiminle oynuyorsun? Ayıp ya. Bir şehrin aynası bir spor kulübüdür. Bugün eğer utansak, Terdeş olsun, çöpçümüz olsun, topçumuz olsun, kim olursa olsun. Bir koskoca 320 bin nüfusu olan bir ilin, 378 tane köy olan bir ilin bir spor kulübü var. Ona da sahip çıkan yok. O da amatör yani, profesyonel bile değil. Bugün profesyonel köy takımları profesyonel oynuyor. Ayıp yani. En azından şapkamızı önümüze koyup utanmamız lazım. Yani kendi yaptıklarımızdan değil, yapacaklarımızı yapacak olan insanların önüne geçmeyelim. Bir yapmıyorsun.
Niye kabul ediyor? Gecenin birinde bu futbolcuları orada soğukta bırakmak kimin işine yarar? Biz taraftar olarak üzülüyoruz yani. Karslı olarak İstanbul'dan geldik, üzülüyoruz. Niye bunu yapıyorlar? Niye gecenin birinde futbolcular banyoya girecek, elektrik yok? Bunu niye yapıyorlar? Çok zor durumdayız. Yani burada durumda okuyan arkadaşlarımız vardı. Onlar da Erzurum'dan aldı.
Takımı destek için mi buradasınız?
Takımı destek için, bir de başkana destek için geldi.
Anladım. Peki sanırım bir otobüsle geldiniz.
Bir otobüs geldi.
Kendi cebinizden mi çıktı bunlar? Nasıl maliyetli çünkü bu kadar kişinin İstanbul'dan getirmek.
Hayır yok. Bunu yok, evet tabii otobüsümüzü Ataşehir Belediye Başkanımız ismini yazdım, okudum. Battal İlhan ve Ulaşım Müdürü Orhan Çeken.
Evet. Bu arkadaşlarımız Karslı mı yoksa size destek mi oldu? Bağlantılar?
Bu müdürün orada var. Karslı olanlar da var.
Ha.
Necdet.
Gel abi.
Oraya doğru.
Erkan abi sen gel. Gel Erkan abi.
Hep beraber oraya bırakıyoruz. Sessiz bir şekilde alkışlayarak beyler.
Gelin.
Tamam. TEDAŞ uyuma takımına sahip çık.
TEDAŞ uyuma takımına sahip çık. TEDAŞ uyuma takımına sahip çık. TEDAŞ uyuma takımına sahip çık. TEDAŞ uyuma takımına sahip çık. TEDAŞ uyuma takımına sahip çık. TEDAŞ uyuma takımına sahip çık. TEDAŞ uyuma takımına sahip çık.
Yazıklar olsun diyoruz, başka bir şey demiyoruz, tamam mı? Buradan para kazanıyorsunuz, şehrin takımına bu yapılmaz.
Memleket takımı.
Memleket takımı. Biz nereden geldik? İstanbul'dan. Niye geldik? Memleket. Mesela seviyoruz. Ama yazık yani, günah yani. Ne var? Bir tane takım şey olmaz yani. Ayıptır yani. Elektrikleri kesiyorsunuz, çok ayıp. Yarın elektrikleri açın, gerçekten çok ayıp ediyorsunuz yani. Başka bir şey yok.
Gidip kaçakları yakalayacağına.
Arkadaşlar ayrıca bak TEDAŞ'a da buradan sesleniyorum. Bu borç 2008-2014 yılları arasındaki borç 62 bin lira. Tamam mı? TEDAŞ da bugüne kadar görevini yapmamıştır. Tahsilatını yapmamıştır. Şimdi kulübün başına farklı bir yönetim, farklı insanlar, farklı bir misyon geldiği için para alacağı hesabına onun peşine düşmüşler. Yapmış olduğu şeyi tekrar gözden geçirsin. Kulüp yöneticileri parayı ödemek istiyor. 60 bin lira borcu yapılandırdığı an kulüp borcunu seve seve ödeyecektir. Şu anki yönetimin borcu da 342 liradır. Tamam. Yani bu yönetime bu yapılmamalı. Bu sorun da sadece kulüp yöneticilerinin değil, inanın bütün Kars'ın sorunudur. Yani TEDAŞ görevini yapmamıştır. Bugüne kadar
Takımına sahip çık! TEDAŞ uyuma! Takımına sahip çık! TEDAŞ uyuma! Takımına sahip çık!
Tamam arkadaşlar.
Hadi gidelim arkadaşlar, teşekkür ederim.
Hepinize çok
İstanbul yolcuları kalmasın.
Hepinize çok teşekkür ederiz.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Kusura bakmasınlar.
Elinize kolunuza sağlık. Hepinize tek tek özür dileriz. Allah'a emanet olun. Allah yar yardımcınız olsun.
Biz hakkımızı söyleyelim, basına söyleyelim gidelim.
Yani farklı bir şey yok İyi görevler.
Mesela farklı bir şey olmaz bizden.
Hadi sabah.
Sağ olun. Basına da teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Yola çıkıyoruz. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın size bu şey yaptım. Eyvallah, sağ olun. Teşekkürler, sağ olun.
İyi görevler al.